Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok kolay ağlayan pasta tarifini hazırladım. Evdeki malzemelerle çok kolay hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir pasta oldu. Kıvamı, lezzeti tam tutuyor. Kesinlikle bu güzel pastayı denemenizi tavsiye ediyorum. İlk önce kekini yaparak başlayalım. Derin bir kabın içerisine dört tane yumurtayı alalım. Benim yumurtalarım küçük olduğu için ben dört tane yumurta kullandım. Eğer yumurtanız büyükse üç tane kullanmanız yeterli olacaktır. bir su bardağı da toz şekeri ekleyip yumurta ve şekerim köpük köpük olana kadar güzelce mikser yardımıyla çırpıyorum. Yumurta ve şekerimi güzelce çırptıktan sonra ardından yarım su bardağı süt ve yarım çay bardağı sıvı yağını da ekleyip güzelce karıştıralım. Ayrı bir kabın içerisine bir e, süzek aldım ve içerisine üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı dolusu un ve yine bir çay bardağı da unumu ilave ediyorum. Üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da ekleyip e, güzelce tüm kuru malzemeleri eliyorum. Buradaki elememizdeki amaç tüm malzemelerin birbirine güzelce karışıp kekimizin çok güzel bir şekilde kabarmasını sağlamak. Tüm kuru malzemeleri güzelce eledikten sonra kek harcımın içerisine ekliyorum ve bu aşamada mikser kullanmıyorum. Tüm malzemeleri şöyle e, tamamen karıştığından emin olup yağlamış olduğumuz dikdörtgen borcamın içerisine kek harcımızı dökebiliriz. Kekimin kıvamı çok güzel oldu. Normal kekten biraz daha cıvık oluyor hamuru. Dikdörtgen borcamın sadece alt kısmını yağlıyorum. Asla kenar kısımlarına yağ sürmeyin. Bakın kek harcım gerçekten çok güzel oldu. Kıvamı, rengi muhteşem. Şimdi ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kürdan temiz çıkana kadar kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Kekimiz fırında pişerken biz de çikolata sosumuzu hazırlayalım. Hazır çikolata sosu kullanıyorum. Pratik ve kolay ağlayan pasta olduğu için. Yoksa e, çikolata sosu evde kendimiz de hazırlayabiliriz ama dediğim gibi kolay ve e, çok pratik bir pasta olduğu için hazır çikolata sosu kullanıyorum.
Bir paket çikolata sosu tencereye ilave ettim ve üzerindeki tarifine göre yaklaşık iki buçuk su bardağı süt ilave edip koyulaşana kadar güzelce karıştırıyorum. iki dakika kaynadıktan sonra daha parlak olması için bir tatlı kaşığı da tereyağı ilavesi yapıyorum. Dileyen tereyağı kullanmayabilir. Benim çikolata sosum hazır olduğu için genelde hazır olan çikolata soslarında bir tatlı kaşığı tereyağı muhakkak kullanıyorum. Ocağımın altını kapattıktan sonra içerisine elli gram sütlü çikolata kullanıyorum. Dileyen kullanmayabilir ama çikolata sosumuz da gerçekten çok ayrı bir lezzet katıyor. Kekim de çikolata sosum da hazır. Şimdi pastamızın üzerinde kullanacağımız krem şantiyi hazırlayalım. Uygun bir kabın içerisine iki paket toz krem şanti ilave ediyorum. Üzerine de bir buçuk su bardağı sütü ekleyip bir mikser yardımıyla katılaşana kadar güzelce çırpıyorum. Krem şantimi de güzelce çırptım. Buzdolabında daha iyi bir kıvam alması için bekletiyorum. Kekimi de yaklaşık bir bir buçuk saat kadar beklettim. Tamamen soğuması gerekiyor. Kesinlikle e, tamamen soğumadan krem şantisini dökmeyin. Bu sefer krem şantini sıcağı gördükten sonra eriyecektir. İyice soğuduktan sonra kürdanla delikler açıyorum ve bir büyük su bardağı sütle ıslatıyorum. Aslında kekim çok güzel yumuşak oldu ama birazcık süt ile ıslatıp lezzetine lezzet katalım. Bir su bardağı sütle her yerini eşit bir şekilde ıslatıyorum. İlk baktığınızda süt fazla gibi gelebilir. Kekimiz sünger gibi sütü hemen çekiyor. Bakın yaklaşık otuz saniye gibi bir sürede sütü tamamen çekti. Üzerine de hazırladığımız krem şanti ile güzelce kaplayalım. Bir spatula yardımıyla her yerine eşit gelecek şekilde krem şantiyi sürelim. Çikolata sosum da gerçekten çok güzel oldu. İçerisine kullandığım tereyağı bakın daha parlak, daha e, lezzetli olmasını sağlıyor. İçerisine de elli gram sütlü çikolata eklemiştim. Soğurken asla karıştırmadım. Kıvamı çok güzel oldu. Üzerine de çikolata sosunu eşit bir şekilde dökelim. Tekrar spatula yardımıyla çok alta inmeden düzeltelim. Çikolata sosunu da her yerine eşit gelecek şekilde kapladım ve şimdi buzdolabında en az dört beş saat dinlenmeye bırakıyorum.
Ağlayan pastamı buzdolabında yaklaşık dört saat kadar dinlendirdim. Şimdi kesip sizlerle kıvamını da göstermek istiyorum. Ben böyle büyükçe dilimlere ayırıyorum ve her kestiğimde bıçağı muhakkak temizliyorum. Buna dikkat ederseniz e, kestiğiniz zaman daha düzgün dilimler elde etmiş olursunuz. Ağlayan pastam çok güzel oldu. Kesinlikle bu kolay ve güzel lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım siz de ağlayan pasta tarifimi denedikten sonra memnun kalırsınız. Bugünlük de e, videomun sonuna geldik. Kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok çok kıymetli. Yoruma da bir emoji bırakırsanız videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Hem de tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.